Yakışıklı.
Nasıl olmuş abi?
Canavar, canavar. Ne yapıyorsun lan? Nereye gidiyorsun bu saatte?
Ee, arabayı çiçekçiye götüreceğim, sonra kız alma.
Ee, bana bak, ütün bozulmasın ha. Ateş.
Onu da evden alacağım. Sen ne giyeceksin belli mi abi?
Ben böyle gideceğim.
Her türlü yakışıklısın. Sıkıntı yok. Tamam abi. Bir şey istersen ararsın.
Tamam.
Buyurun, kime bakmıştınız?
Faryalı burada mı?
Siz kimsiniz?
İrfan ben. Haydar Efendi'nin oğluyum.
Hadi. Hı. Laf yine geldi benim gitmeme.
Kızım biz seni bitirdik kafamızda. Anneciğim, var mı senin için yapacağım bir şey?
Yok kuşum. Al bakalım. Evet, buyurun efendim. Alıyorum.
Öf, jilet oldu bu be. Jilet baksana.
Of, öf, jilet gibi oldu be.
Kızım sen de çok güzel yapıyorsun ama tabii işin ehli başka.
Aman iyi. Şişt. Maya gelmiyor değil mi düğüne?
Gelir herhalde, ne bileyim yani.
Duyuyorum. Gelen gelir, siz karışmayın. Benlik bir şey yok.
Ya niye geliyor ki? Kimse bir şey değil.
Aslı'nın annesi.
Ya tamam da bu kadını delirtmeyin şimdi.
Ya tamam da Aslı yine üzülecek ya Su.
Bak sen bir konuş, gelmeyi biliyorsa gelmesin. Tamam.